Arkadaşlar işte Berlin Kaplanı fragmanını da izledik. Ee, sohbete başlayacağız ama önce Necati abiye bir şey söyleyeyim.
Buyur.
Abi be, biz seni çok özlemişiz ya.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Vallahi Ya.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Yani eline yüreğine sağlık Necati abiyle bu işe girdiğin için.
Evet. Evet.
Böyle bir seni görünce e, eskilerden birini de görmüş demeyeyim de böyle sevindim yani, hani seni görünce sevindim.
Sağ ol. çok ederim.
Ama bir şey daha Hissettim filmi seyrederken. Sen de özlemişsin.
Bravo, vallahi onu iyi hissetmişsin. Ha? Film bittikten sonra ben dedim, şaşkın kaldım dedim, ben şimdi ne yapacağım, ne iş yapacağım tekrar? Yani işsiz kaldım.
Kaç sene oldu film yapmayalı?
dedim. E, film yapmayalı. e...
Necati abi ben de işsiz kaldım.
<laughs>
Öyle oluyor.
yirmi iki yıl oldu Arabesk'ten sonra E, bu kadar.
evet.
Yani bir filmde oynadım ama çok e, ufak bir rolüm vardı. Konuktum orada, e, gönderilmemiş mektuplarda. Konuk orada.
Hangi filmlerde oynadın abi bugüne kadar? Az çok şu bizim, bizim bildiklerimizden.
Vallahi, Arabesk, Teyzem, e, Davacı.
Namuslu, Arabesk. Davacı.
Milyarder.
Ya Necati abinin Görüntüleri hazır mı?
oldum.
Bir ufak Necati abinin eski görüntülerden, filmlerden bir gösterelim ya.
Geçmişimizi görelim diyorsun.
Abi görelim, seni çok seviyoruz ya. vallahi.
Sağ ol, çok teşekkür ederim Beyaz.
Gitmiyoruz.
Nedenmiş?
Sinema oldu üç yüz. Bunun dolmuşu, meşrubatı etti sana üç bin. Rüyamda şöyle koskoca bir alanda duruyoruz. Vıngır vıngır insan.
Öyle güzel bir rüya gördüm ki rüyamda elmas beni hem okşadı hem öptü böyle.
O inek ki evlenecek, bekarlığa veda etmeden önce arkadaşlarına Allah'ına bir ziyafet çekecek.
Sen hayatta olduğuna göre demek ki Katır Kamil de eşek cennetini, pardon, öbür dünyayı boyladı.
Kanının rengini görmek isteyen gelsin, hadi!
Niye öyle kötü baktın? Herkes bir türlü yolunu bulup geçinip gidiyor işte. İhbar gene üstüme kalıyordu Cemal abi. İnan o zaman da ben yapmamıştım.
Uy, ben cıldım, haber verin ona. Çiftimi çubuğumu sattım da ben cıldım, aşığım ben, aşığım.
Biraz önce buralarda dolaşan bir gelinlikli kız gördünüz mü?
Gösterelim anam!
Bak şu, bu bir samimiyetle gelen, şu anda ekran başındaki herkes bence bunu istiyordu. Şöyle bir sarılayım ya. Sana gerçekten de. Vallahi. Ya bu.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim ya vallahi.
Çok sağ ol.
Harika.
Çok teşekkür ederim.
ya şimdi, E, Ben de bir sarılmak istedim tekrardan.
evet. Ha, sarıl sarıl. Dur. Ben de Tarık abiye sarılayım, gel. Gel.
En güzel ben. Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Vallahi ben de bir sarılayım ya bari.
Allah Allah. Bayramın mübarek olsun. Bayramın canım benim.
Canım benim. Canım benim. Ne? Bayramlar
Bu ne ya, bu ne ya?
Allah'ım en mutlu gün benim için. Bütün evlatlarımı gördüm bir arada.
Eyvallah.
Peki Necati abi.
Evet abi.
Necati abi biraz daha bilmeniz lazım arkadaşlar. Gerçekten de onunla ilgili bunları biliyor musunuzlar var. Onlardan birkaç bir şey ben size geçeyim.
Evet.
sekiz yaşında düğünlerde pandomim yaparak biraz başlamışsın, doğru mu?
Evet. Evet. Doğru.
beş yıllık konservatuvarı iki sene atlayarak üç senede bitirmişsin.
Doğru. Çünkü asker kaçağı durumundaydım.
Tebrikler hocam. Öyle mi?
Okulu bir an evvel bitirip askere gitmek zorundaydım.
Askere gitmen gerekiyordu.
<laughs>
dört yıl Uğur Yücel'le gazinolarda komedyenlik yapmışsın.
Evet, evet, evet yap.
Hocam işte kaçırmışız o dönemleri ya. <laughs> İlk sinema filmin Namuslu. Ee, arabesk filminin vurulma sahnesinde bir şey olmasın diye göğsüne kalın perde sarmışlar ama yine de patlamada yaralanmışsın.
Yaralandım, evet. E, matinem vardı iki buçukta Dormen Tiyatrosu'nda. Hafif kanlı bir şekilde gittik, oyunumuzu oynadık yine.
Bayağı mı yaralandın hocam? Yani içine fünyeler patladı ve...
E, evet, birazcık bir hasar gördük ama yani oyuna çıkam çıkamayacak kadar değil.
Değil.
Çıktık, oynadık oyunumuzu.
Peki. Kendi yaşam öykünü yazmaktaymışsın.
Evet, evet. O, şu an hala devam ediyor yaşam.
Ne durumda şu anda?
<laughs> Yaşam devam ediyor, senaryo da devam ediyor.
Peki.
Abi ölünce mi yazacaksın?
<laughs>
<laughs> Yazabildiğin kadar yaz.
Allah gecinden versin.
Yazabildiğimiz kadar.
Arife günü mezarlığa gidip dua etmişsin.
Ya.
Mezarlıktan çıkarken şimdi bir film olsa da oynasam diye içinden geçirdikten iki saat sonra Berlin Kaplanı için aramışlar. Bayramın ikinci günde okuma provasına gitmişsin.
Evet, aynen doğru.
Bayağı.
Aynen doğru. Antalya Mantalya bir film olsun dedim ama Berlin dememiştim. <laughs> Baktım Necati Akpınar aradı iki saat sonra.
Evet.
Bundan bu dilekte bulunduktan sonra. Böyle bir süratle gelişti her şey. İki saat sonra da senaryo geldi. Abi baktım çok güzel bir şey. Niye olmayayım dedim. <laughs> Öyle de atanın eline sağlık.
Harika. İyi ki de olmuşsun abi.
İyi ki de iyi ki de oldun.
Vallahi iyi ki de olmuşsun.
Sağ ol.
Ee, ağzına film için takma diş takılmış. Dişle düzgün konuşabilmek için günde dört saat senaryoyu okumuşsun. Dişle. Aynı dişle.
Evet, evet, evet.
İstanbul'un karmaşasından, karmaşasından kaçıp Bursa'ya yerleşmişsin. Nerede oturuyorsun abi Bursa'da?
Bursa'da e, esasında e, hürriyetliyim ben ama Görükle'de oturuyorum üç yıldır.
Ha. Ha, Görükle'de oturuyorsun.
Görükle öyle bir kenara çekildim orada.
Eyvallah.
<laughs>
Tam bir teknoloji özürlüymüşsün. Bilgisayar kullanamadığından senaryo kargo ile geliyormuş.
Evet, doğru.
Milyarder filminde bir rakamla büyük ikramiyeyi kaçıran ve intihar eden bir dişçiyi canlandırdıktan beş yıl sonra aynı olay senin başına gelmiş.
Başıma geldi, evet.
Ne oldu abi?
Abi, yani ben bir bilet almıştım on dokuz Mayıs tarihini. Sonunda doksan, doksan beş yılında, doksan beş ile bitiyor. Ben tesadüfen böyle e, televizyon kanalında oynarken bir baktım, aa, canlı yayında e, Milli Piyango çekiliyor. E, yanılmıyorsam Ekrem Pakdemirli dedi ki yani tam butona basmadan önce inşallah ihtiyacı olan birine çıkar dedi. Ben de böyle hem televizyona bak inşallah dedim. Tam orada dedim ki yani bizden de çok ihtiyacı olan vardır falan derken dilim sürçtü. Öyle tak tak numaralar oturdu. Aa, bir baktım Tutmuyor gibi. Aa, bir tek sondaki doksan beş orada e, kırk beş çıktı. Ben bağırdım böyle ah diye bugünün e, yirmi milyonu.
Son iki rakamla.
So, son bir rakam.
Bugünün bir,
Bir rakam.
Son
son bir rakamla.
Sondan bir önceki.
sondan bir önceki yani teselli meselli de yok.
Beş daha olsa tamam yani.
dokuz ile
Eyvah.
Tek tesellim şey oldu, dedim piyangocuyu buldum, biletle buradan mı satıldı?
dört arasındaki fark.
Yok dedi, Harbiye'den satıldı dedim ben. Orada o tesellim o oldu yani, başıma geldi.
Eyvallah. Baba büyük para, büyük paraymış. Peki ee, işte bakın insan boşuna olmuyor. Öğrencilik yıllarında Bursa'da otururken otelde kalacak paran yok diye sabah üçte çıkıp tiyatroya geliyor musun? Sabaha karşı üçte.
Evet yani bazen gelemediğimiz zamanlarda da e, bir kere Bursa'ya dönecektim. E, Sirkeci'den kalkıyordu vapur. Köprü, rahmetli Galata Köprüsü'nün altında sabahladım. Oradan gittim Bursa'ya. <laughs>
Evet, bir alkış alalım mı şu Necati abi?
Teşekkür Teşekkür ederim.
Valla harikasın.
Sağ ol. Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Tarık abiyle Tarık
Sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Oh.